Arkadaşlar şimdi e, köyden geldik. E, dersiz <laughs> zaman geçmiyor. O yüzden birazcık okuma yapacağız. Sarı civciv, sarı civciv ne sevimli. Cik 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 der. Arar yemini. Aç kalınca toprağa de eşeler, eşeliyor. Yem bulunca neşeleniyor. Sarı civciv ne sevimli. Cik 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 der. Özler evini. Akşam olunca evine koşar. Annesinin koynunda yatar. Aşı. Bazıları korkuyorlar. Korkulacak şey mi aşı? Sağlığımı koruyorlar. Sağlıktır her şeyin başı. Ee, arkadaşlar e, bu sayfanın devamı e, burası. Hadi o zaman başlayalım. Aşıdan değil mikroptan kork. Korunmazsan düşmanlar çok. Sağlığın seviyorsan sağlığını korunmaktan başka yol yok. Kuşlar ve çocuklar, cıvıl cıvıl kuşlar ağaçlara konuyor, konarlar. Parkta, parkta duran çocuklar kuşlarla saklambaç oynar. Cik cik seni sobeledim. Cik cik seni ebeledim. O ağaç senin, bu ağaç benim. Akşam oldu, eve gidelim.
Evimiz, evimiz dört odalıdır. Haydi gezelim. Tuncay, Tuncay.
Tuncay.
Yavaş yavaş her yeri,
Hayır. Yavaş yavaş.
hepsini.
Hı hı.
Yemek odası büyüktür, güzeldir. Elma, armut, kavun kokar. Birazcık çiçek vardır. Masasında oturma odası işte en aydınlık odamızdır. Benim en çok sevdiğim yer burada ödev yaparım. Sınıflar mini mini birler, çalışkandır ikiler, mavi gözlü üçler, ne şirindir dörtler, misafirdir beşler. Altılar altınlarımı aldılar, yediler yemeğimi yediler, sekizler sessizlerdir.
Sessiz diller.
Sessiz, sessizdirler.
Hı hı.
Dokuzlar doktor oldular, onlar bizi bilmiyorlar. Sebzeler,
Hayır. Sebze.
sebze meyveler ve meyveler.
Sebze ve meyveler. Evet.
Dün pazara uğradım. Küfe küfe nar gördüm. Dolu dolaştım adım adım. Güzel elmalar gördüm. Ah neler gördüm neler. Demet demet naneler. Pat, patlamış kestaneler. Ağlan çocuklar gördüm. Narlar parlayıp yanar. İri iri lahanalar, küçük patlıcanlar var. Tu, turşuluk hıyar gördüm.
Biberle, biberle havuç alan çevresine ba- bağıran, müşteriyi çağıran birçok insan gördüm. Sınıfta, sınıf bizim
Hayır, sınıf.
kendi evimiz. Tertemiz tutmalıyız. Çamurlanmasın yerler. Yoksa
Hayır.
sonra bize ne derler? Açık kalsın pencere. Kağıt atmayın yere. Ya öğretmen girerse ne ayıp size derse. Oyun. Sebzelerden sevdiklerim. Havuç, domates oyun. Meyvelerden sevdiklerim. Elma, şeftali oyun. Bence en iyi besin oyun. Çünkü hiçbir şey yemek hiçbir şey yemesem de
Yemesem bile.
yemesem bile
Bazen.
bazen oyun oynarken
Hayır, oynarken.
oynarken doyuyorum.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bir de beğeni atmayı.